Bir kez daha yasama ilkeleri ve etiği çiğnenerek parlamentoya getirilen bu torba yasa teklifi ile iktidarın ülke gündemleriyle hiçbir ilgisi olmadığını, halkın derinleşen iş ve aş problemlerine e, ilgi göstermediğini ortaya koyuyor. Pandemide üçüncü dalga sert bir şekilde yaşanırken getirilen bu torba yasa ile emeğiyle geçinenlerin talep ve ihtiyaçları yok sayılmaktadır.
Saray pandeminin başından beri pandemiyle ilgili aldığı bütün tedbirleri işsizlik sigortası fonundan finanse etti. Bu torba yasada da lokanta ve kafelerde çalışan işçilerin Sosyal Güvenlik Kurumu primlerinin işsizlik sigortası fonundan finanse edilmesi öngörülüyor. Buna kesinlikle karşıyız. İktidar alacağı tedbirleri mutlaka bütçeden finanse etmelidir ve işsizlik sigortası fonu işçilerin yararına kullanılmalıdır.
Çiftçi artan maliyetlerle birlikte borç batağında ve çiftçi için tarım kredi kooperatifleri bu dönemde imdat gibi yetişmesi gerekirken tam tersine haciz işlemlerini başlatmakta, traktörlerine bile el koyabilmektedir. Çiftçi neyi istiyor? Diyor ki borcumuzu öteleyin, faizsiz bir şekilde öteleyin, bize kolaylık sağlayın. Tohumda, gübrede, akaryakıtta, enerji gelen yapılandırmada kolaylık değil, faizle bir yapılandırmadan söz ediliyor. Bu tefeciliktir, daha da çok çiftçiyi mağdur etmektir.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nda cezaevinde hükümlü veya tutuklu olsun bütün e, mahkumların aileleriyle, eşleriyle, çocuklarıyla, yakınlarıyla, hatta avukatlarıyla yapacakları her tür görüşmenin bir yıl boyunca kayıt altına alınması, saklanması için bir teklifi önümüze getirmiş durumda. Bu fişleme yasalarına, bu vatandaşı düşman olarak gören yasalara karşı çıkacağız.